Ülkemizde bilgisizlik, yanlış kullanım ve ihmal yüzünden soba, şofben, baca zehirlenmeleri özellikle kış aylarında ve alçak basınçlı havalarda tehlikeli boyutlara ulaşmaktadır. Güneybatıdan esen bir rüzgar olan lodos nedeniyle her yıl onlarca kişi özellikle sobadan olmak üzere sızan karbonmonoksit gazıyla zehirlenmektedir. Karbonmonoksit nedir? Karbonmonoksit kokusuz, renksiz, tatsız, tahriş edici olmayan, yanıcı bir gaz olup ortamda bulunduğunda duyu organları ile fark edilemez.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür.
Yemek hazır. Babanız da birazdan gelecek. Hadi ellerimizi yıkamaya.
Tamam anne.
Verin. Geldim, geldim. Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım.
Nasılsın?
Hava çok soğuk. Çok üşüdüm.
Sobayı da senin için gürül gürül yaktım.
İyi yapmışsın.
Sıcacık içerisi gel.
İyi yapmışsın. Hadi içeri geçelim.
Babacığım hoş geldin. Hoş geldin.
Aa canlarım benim. Nasılsınız?
İyiyiz, sen?
Dersinizi çalıştınız mı?
Evet.
Hadi bakalım şimdi yemek zamanı. Yemekte ne var biliyor musun?
Bilmiyoruz.
Öyle mi? Sürpriz.
Yemeğimiz geldi.
İşte geldi.
Yurt genelinde hava mevsim normallerinin üç derece altında olacaktır. Lodos etkisini artırarak sürdürmektedir.
Senin.
Isınma ihtiyacınızı karşılarken lodosun yaratacağı olumsuz etkilerden korunmak için dikkatli olmanız, baca temizliğinizi yaptırmanız gerekmektedir.
Baba lodos ne demek?
Boş ver oğlum. Büyüyünce öğrenirsin. Hem sen yemeğini yemeye devam et.
Babacığım biz ne zaman temizlettik bacamızı? Hem bu bacanın temizliğini kim yapacak?
Çocuklar, bana bu kadar soru sormayın, çok yorgunum. Şimdi yemekleri yediysek yatağa gidip yatıyoruz, ellerimizi yüzümüzü yıkıyoruz, sabah da erken kalkıyoruz.
Isınma ihtiyacınızı giderirken baca temizliğinizi yaptırmayı, sobanızı kısık durumda bırakmayı unutmayın. Bu mevsimlerde bu tip basit kontrolleri yaptırmayanlar zehirlenmekte ve istenmeyen olaylar olmaktadır.
Bey, benim çok uykum var. Sobayı söndüreyim mi?
Söndürme, dışarıda lodos varmış. Çocuklar üşür şimdi. Sen yat uyu, boş ver.
Tamam o zaman ben uyuyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ben de televizyonu izler öyle uyurum.
Aşırı doldurulan sobanın duman yolu daralacağı, sobanın içinde düzensiz ısı dağılımı nedeniyle de baca çekişi zayıflayacağı için soba yakılırken aşırı doldurulmamasına dikkat edilmeli, yatmadan önce sobaya kesinlikle yakıt konulmamalı. İyi ısınmayan ve alttan yakılan kömür sobalarında karbonmonoksit zehirlenmesi riski artacağından soba tutuşturulurken yakıtın üstten yanması sağlanmalı. Özellikle alçak basınçlı lodoslu havalarda ölüm olaylarında artış görüldüğü için eğer bacalar standartlara uygun değilse alçak basınçlı havalarda soba yakılmamalı. Yakılması zorunlu değilse gece yatarken mutlaka söndürülmeli. Soba borularının birbiriyle birleştirilmesinde hava ve baca gazı sızdırmazlığı sağlanmalı. Bacalar standartlara uygun ve yalıtımlı olmalı. Düzenli olarak temizletilmeli.
Ahmet abiye haber vereyim de beraber işe gidelim. Ee... Alo Ahmet abi.
Ah!
Ahmet abi?
Kurtar!
Ne diyorsun sen abi?
Beni gel.
Tamam hemen geliyorum abi. Ahmet abi! Çocuklar! Ahmet abi! Ahmet abi! Ahmet abi! Çocuklar! Ç- Çocuklar! Ahmet abi! Ahmet abi! Yenge! Ahmet abi! Camı açayım bari. Hava girsin hemen. Telefon nerede? Ha? Efendim acil mi? Arkadaşlarım zehirlenmiş. Evet efendim, soba zehirlenmesi herhalde. Tamam hemen adresi veriyorum efendim.
Yavaş yavaş, sakin sakin, yavaş. Yavaş, sakin, tamam tamam tamam. Tamam, yavaş değme, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam abi, sakin ol, tamam. Tamam tamam. Ana seti indir. Başla. Önce bunu kaldır, önce bunu kaldır, önce bunu kaldır. İndir, tamam tamam. Evet. Çok iyi. Tamam. Şimdi yürüyoruz bacana.
Ahmet abi ya. Bu havada soba yakılır mı abi?
Lodos süresince dikkat edilecek hususlar. Lodos esintisinin etkili olduğu süre boyunca gerekmedikçe soba yakılmamalıdır. Yanmakta olan soba yatmadan evvel mutlaka söndürülmelidir. Ortaya çıkabilecek acil sağlık sorunlarında derhal yüz on iki nolu telefondan acil yardım servisi aranmalıdır. yüz on dört nolu telefondan Ulusal Zehir Merkezi'ne ulaşılarak bilgi alınabilir.
Aman aman dışarıda yağmur yağacak. Herkes keyfimize bakacak. Lodos lodos esecek. Aman etleri biz yiyeceğiz. Ay, abi bu içeride bir duman oldu. Dışarıda yapacaktık.
Yavrum mangal dumansız olur mu ya?
Abi olmaz olmaz da. Yani bana bir şeyler oluyor. Boğuluyorum abi.
Kanadın en güzelini sana aldım. Hiçbir şey olmaz.
Abi midem bulanıyor.
Artık günlerimiz azaldı. Aa burada ne var oğlum ya? Şuraya bakalım ya. Yangın var.
Baba içeride adamlar var.
Oğlum bakalım oğlum ya.
Kaldır. Baba içeride adamlar var. yüz on iki ara. Baba telefon alayım.
Oğlum.
İki tane zehirlenme var. Adres veriyorum.
Nelerden kaçınmak gerekir? Pişirme gereçlerini ısınma amacıyla kullanmamak. Kapalı mekanlarda mangal yapmamak. Çalışan arabanın içinde uzun süre oturmamak. Kapalı garajda araba çalıştırarak tamirat yapmamak. Sobaları lodoslu havalarda yakmamak. Turuncu veya sarı alev çıkaran sobayı kullanmamak. Ortaya çıkabilecek acil sağlık sorunlarında derhal yüz on iki nolu telefondan acil yardım servisi aranmalıdır. yüz on dört nolu telefondan Ulusal Zehir Merkezi'ne ulaşılarak bilgi alınabilir.
Alıp kaçmaya, boşa kostaklanma, kostak değilsin karam, değilsin karam aman aman, değilsin vay vay.
Maldonado büyük deneyim.
Oo, mister gibi tıraşımız olduk. Şimdi banyo zamanı, doğru şofbene. Day, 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 day. Kıskanıyorum ellere bakma. Zaten ben yandım. Oo. Bu ne böyle ya? Başımı döndü nedir? Ah.
Murat! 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 Ses versene oğlum. Murat! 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 Ne oldu sana böyle? Murat! Murat!
Alo yüz on iki mi? Bir şofben zehirlenmesi var.
Şofben kullanımında dikkat edilecek hususlar. Alınan cihazın kalite belgesi ve garantilerine dikkat edilmeli. Şofben mutlaka bacaya bağlanmalı. Baca bağlantısı olmayan şofben asla çalıştırılmamalı. Şofbenin monte edileceği mekan yeterli büyüklükte olmalı. Şofben mümkünse banyo yerine balkona veya başka bir havadar mekana takılmalı. Şofbenin montajı mutlaka yetkili servis tarafından yapılmalı. Şofben zehirlenmeleri genellikle gaz kaçaklarından değil, yeterli havalandırma yapılmayan yerlerde yetersiz hava ve yetersiz yanma sonucunda oksijen oranının düşmesi ve karbonmonoksit oranının yükselmesiyle gerçekleştiği için şofbenin kullanıldığı yere sürekli temiz hava girmesi sağlanmalı. Bacalar yatak odalarından, merdiven sahanlığından, bina girişlerinden, havalandırma boşluklarından, çatı arasından, banyo ve tuvaletten geçirilmemeli, konutlarda gaz kaçaklarına uygun yerde dedektör bulundurulmalı, şofbenlerde gaz kaçağı hissedildiğinde öncelikle gaz vanası ve tüp dedantörü kapatılmalı, elektrik düğmeleri açılmamalı, açıksa hemen kapatılmalı, alev ve kıvılcım çıkartabilecek hiçbir işlem yapılmamalı, pencereler karşılıklı açılarak ortam havalandırılmalı, hızla gaz şirketi yetkilisi veya şofben servisi aranmalıdır. Ortaya çıkabilecek acil sağlık sorunlarında derhal yüz on iki nolu telefondan acil yardım servisi aranmalıdır. yüz on dört nolu telefondan Ulusal Zehir Merkezi'ne ulaşılarak bilgi alınabilir.